Evet, selamlar herkese. Bugün yirmi iki Haziran Pazar, A Y T'den çıktım. Saatte üçe yaklaşıyor galiba, iki civarı falan. Biraz T Y T A Y T yorumu yapacağım. Hem de öncelikle bir herkese geçmiş olsun dileyim. Hem kendime hem size. Hem umarım sınavınız iyi geçmiştir. Umarım istediğiniz gibi olmuştur. Umarım hedeflerimize, hayallerimize ulaşırız diyeyim. Direkt T Y T yorumdan başlayayım ben. Abi T Y T Türkçeden başlarsam Türkçesi zordu. Hani hiçbir zaman da kolay beklemiyorduk muhtemelen. Benim de standardımın altında yaptığımı düşünüyorum ve süre olarak da bir tık yani otuz yedi otuz sekiz dakika en az sürdü benim. Yani biraz daha normalde son zamanlarda otuz iki otuz üç sürüyordu. Biraz daha hani o anlamda Türkçesi zor sürdü. Dil bilgisinde bir tane şey yazım yanlışı değil de büyük harf küçük harfi yanlış yapmışım. Onun dışında paragraflarda da en az iki üç tane iki şık arasında kaldığım oldu. Yani Türkçesi ben hiçbir şekilde kolay demeyeceğim. Hani ama denemenin zaten bunu bekliyorduk. Yani ÖSYM'den muhtemelen kolay Türkçe bekleyen yoktur. Sosyalliğe bir tık beklentimin altında kaldı. Yani beklentimin altında kaldı dedim. Matematiğin bu kadar çetrefilli olacağından haberimiz yoktu. Tarihte bilgi yoktu. Hani ben biraz daha özellikle son iki bin yirmi dört T Y T ve iki bin yirmi beş M S O'ya kıyasla hani bilgi bekliyordum yine denemede. Fakat bilgi soru sayısı daha azdı. Daha çok yorum ağırlıklı bir şey vardı. Sosyal tarih kolay diyebilirim. Fakat coğrafya ve fe-, felsefe bence denemenin biraz daha hani sosyalin öne çıkan kısmıydı. Özellikle coğrafyadaki bilgi sorusundan çok fazlaydı. Yaptım diye düşünüyorum. İnşallah doğrudur. Felsefedeki bence paragraflar zordu. Yani din yine normal, bilmiyorum. Dinde de çok be-, şey böyle bir Allah'ın ismini falan sormamışlardı. Hani dediğim gibi ben sosyal biraz daha bilgi ağırlıklı bekliyordum. T Y T biraz daha normal gelmiş o anlamda. Yani sosyal anlamda. Geldik matematiğe. Ama matematik direkt hani bence ÖSYM tarihinin en zor T Y T matematiği. Zaten yetiştiremeyelim diye yapmışlar. Hani birkaç kişiden de izledim yorum, yorum tarzı şeyleri. T Y T matematiği herkes çok zor diyor. Ben de M S O'da otuz dört doğru iki yanlış ve genel olarak denemelerde otuz beş civarı yapan biri olarak hani zaten kanalda üç dört beş üç D videosu var. yirmi sekiz tane işaretleyebildim. Yani bayağı az işaretledim. Standartım çok altına işaretledim ama hani çok da üzülmüyorum. Eğer T Y T'nin matematik dışı Türkçe, fen, sosyal ve hani matematikte işaretlediklerim yanlış gelmezse çok batıracağımı düşünmüyorum T Y T'yi. Umarım öyledir. Çünkü hani herkes standartı aşırı altına işaretlemiş. Ben de yirmi sekizi bayağı az normalde ama fena değil işte, o da fena değil. Yani fene gelirsek fende, e, fizik ve kimya biraz daha normaldi bence. Yani zor değillerdi. Ama biyolojide bence zor sorular vardı. En az iki üç tane. Yani fen normalde dediğim gibi fizik, kimya biraz daha aşağı çekiyordu ama biyolojide ayarı tutturuyordu yani. Zor değildi feni kesinlikle. T Y T'nin en çok öne çıkan kısmı kesinlikle de T Y T matematik zaten. Kimsenin tartışacağını düşünmüyorum bu konu hakkında. Zor bir T Y T vardı. Umarım çok batırmamışızdır. Önemli olan A Y T. A Y T'ye gelelim. Abi A Y T'de matematik bence zordu. Yani şöyle ilk onda P Q O B ve şey böyle garip bir E B O B K O K sorusu falan yoktu ama e, ben kartezyen niye yapamadım. P Q O B'de olasılığı güya yaptım ama çok dümenden yaptım. Şeyi permütasyon ve binom yapam-, yapamadım. Çıkmadı abi binom yani. Ya şu binom soru, binom bilmiyorum zor soruları ben hiç yapamıyordum zaten. Yine yapamadım. P Q O B ve kartezyen anlamı kötü geçti benim için. Yani limit türevi integral trigonometri yani direkt tilt kısmında benim türevde bir tane boşum var. Bence gayet normaldi. Hani böyle bir egzantrik bir yorum sorusu yoktu. Aşırı zor sorular yoktu. Fakat türevde muhtemelen o soru hani zor da yapamadığım soru. İntegralle bir iki tane güzel soru vardı. Trigonometride bence bir iki tane orta yüz soru vardı kesinlikle. Özellikle o Şey, geometriyle birleştirilmiş bir trigonometri sorusu, bir tane kök bulma gibi bir soru vardı yani. Direkt kök bulma sorusu değil de. Yani trigonometri bence bir iki tane sağlam soru vardı ama limit, türev, integral ve trigonometri denemenin öne çıkan kısmı mıydı? Bence hayır. Geometri de abi, geometride ben iki tane çemberden boş bıraktım. Çok koydu. İkisine çok yak yani bayağı yapmıştım aslında. Analitikten çok zor bir soru yoktu bence. Hani gerçi çemberin analitiğinde direkt analitik sayarsak zordu ama üçgende bir tane normal soru vardı. Hiç böyle bir geometride tak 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 yap soru yoktu kesinlikle. Genel olarak geometride ben orta zor diyeceğim. Hani ben otuz iki tane matematik işaretledim. Standardımın çok altında değil. Hani zaten ben bir zor denemede ortalama bu civarda işaretliyordum. O böyle bir, ben ama otuz beş otuz altı yapma oldu yani. Biraz daha hafif yani bilmiyorum. Sorular sanki bana göre değildi P K B soruları. Bir tane sağlam polinom sorusu var. Polinom sorusunu yaptım. Biraz o yüzden gururluyum. Ne çıkıyordu cevap? Unuttum cevabı ne çıktı. yirmi dört mü? Öyle bir şeylerdi galiba. Hatırlamıyorum da. Yok ya yirmi dört değildi. Neyse. Hani polinomda sağlam soru vardı. Geometri falan da sağlamdı. Geldik fene. Abi fen de bence fizikte zor sorular vardı. Ya ben bilmiyorum. Fene şöyleydi. Çok fazla böyle çıkmış denebilecek veya yani denemelerde soru bankalarında gördüğümüz tarzda soru çok fazla vardı. Hani direkt ezber yapılabilen soru vardı. Fizikte ben iki yüz soru hiç emin değilim ama hani böyle diyorum ben fizik ama feni aşırı batırmış olabilirim. Hiç emin değilim fende o konuda kendimden ama hani fizik onun dışında bence normaldi. Kimya kimya bence de çok normal. Yani öyle bir egzantrik soru yoktu. Kimyanın denemenin en yapılabilir ve basit yanı olduğunu düşünüyorum. Umarım işlem hatası şu bu yapmamışımdır, dikkat hatası. Aa gerçi pardon ya. Ben iki sorudan hiç emin değilim kimyada var ya. Bilmiyorum ben benim sınavım çok kötü geçmiş yani. Benim fenim de kötü geçmiş, matematiğim de. Biyolojide biyoloji zordu. Biyolojide boru gibi şey sorunu sormuşlar abi, üreme sorusunu. Benim şu an moralim düştü ya. Kimyada o iki soruyu hatırlayınca bayağı moralim düştü. Hani benim bilmiyorum çok iyi geçmedi. Hani bir tane biyolojide boşluğum var. Onun dışında fende güya otuz dokuz işaretledim ama çok fazla yanlış bekliyorum. Biyoloji zordu bence. Kimyada o iki sorudan hiç emin değilim. Yani onun dışında zor değildi kimyası ama şeyde de neydi abi onun adı? Fizikte de emin olmadığım sorular var. Matematikte ben o yüzden zor diyeceğim. Fen'e de orta seviye veya ortanın üzerinde diyebiliriz, bilmiyorum artık biyoloji yüzünden. Çok da yani çok böyle her zaman böyle yetmiş yetmiş beş hiçbir zaman yap, yap, yapan bir öğrenci olmadığım için de çok karar veremiyorum o üst zorluk kısmına ama bana göre kesinlikle zor bir denemeydi. Deneme diyorum hala ya, sınavdı. Neyse sonuç olarak bitti yani şu anda rahatız. Umarım rahatızdır. Ben bir daha mezuna kalmayı hiç istemiyorum. Bakalım artık yani sıralama kaç gelecek. Öyle gidip tek tek hesaplamayacağım. Bu Ö S Y M tek tek soruları yayınlıyor ya. Bir soru oradan bir soru oradan. Öyle yapmayacağım. Sıralamam geldiği zaman sürpriz bir şekilde hem bana sürpriz hem size sürpriz. Bir şey yaparım, direkt videosunu çekerim. Ee, umarım e, iyi geçmiştir. Umarım hedefinize, hayalinize ulaşmışsınızdır. Ben çok ulaşamadım ama öyle. Hoşça kalın, bay bay.